Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizlerle birlikte Microsoft Word'de size bir size bir şey göstereceğim. Öncelikle anlatacağım şey bu bu bilgisayar ekranını bu monitörün içerisinde tam olarak nasıl gömebileceğiz? Size onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle ekle sekmesinden şekiller kısmından bir kare ekliyorum. Buraya çiziyorum. Sonra bunu monitörün üzerine tam olarak denk getirip sağ klik yapıp noktaları düzenleye basıyorum ve monitörün içine sığacak bir biçimde ayarlama yapıyor, yapınız. Yapıyorum. Şu şekilde ayarlıyorum. Ekranın içerisinde tam yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü biraz daha güzel bir görüntü sağlayacaktır elbette. Bu şekilde yaptığımızda iş tamamdır. Bilgisayarın, monitörün ekranına tam olarak gömmüş olduk bu şekilde. Biraz daha düzenlesek bence iyi olur. Bu şekilde monitör ekranına kareyi gömmüş olduk ve böyle mavi bir ekran oldu. Şimdi resmimizin üzerine tıklayıp C T R L X yapıyorum ve resmimiz panoya eklenmiş oldu. Sonra tekrar karenin üzerine basıp sağ tıklayıp şekli biçimlendir diyorum. Buradan dolguyu seçip resim veya doku dolgusunu seçiyorum. Eğer burada size karşınıza çıkmazsa panoya tıklayın. Bu şekilde karşınıza resim bu şekilde ekranınız monitörün üzerine tam olarak gömülmüş olacaktır arkadaşlar. İşte bu şekilde Microsoft Word'de kolaylıkla bu işlemleri rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten basit ve zor bir şey de değil arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bizlere des beğen bizim bizleri beğen, videomu beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.